Bakın bunca aydır Fenerbahçe Galatasaray'la ilişkiyi şöyle yorumlamıştım. Kritik pozisyonlarda hakemler Galatasaray lehine Fenerbahçe aleyhine kullanıyorlar derken ne olduysa Suudi Arabistan'dan sonra oldu. Bir gittiler geldiler, maç oynandı oynanmadı. Tekrar söylüyorum. Burada iki tane milli futbolcu kardeşim var. Böyle penaltı olmaz.
Yusuf, penaltı pozisyonu var mı ekranda? Bütün çünkü
İlk sen yorum yap dedik hocam, biz de yapacağız.
Kardeşim böyle penaltı olmaz.
canlı canlı yayındaki anlık olarak
Bakın böyle kaldırıyor.
Evet.
on üç bin kişiyiz.
Atlıyor. Atlıyor. Top şurasına çarpıyor. Bu penaltıyı kabul etmem mümkün değil. Aynı penaltıyı olsa Başakşehir'de verir miydi? Hayır, öyle olur yanılırsın. Böyle oldu mu
Hocam buyurun.
Ha.
yanılırsın. Bu, bu, bu bir şey değil. Tekrar söylüyorum. Bir maç böyle bir penaltıyla bitmemeli. Fenerbahçeliler kızabilir. Galatasaraylılar sevinebilir. Hiç önemli değil. Ben inandığımı söylerim. Böyle bir penaltıyı vermek kabustur. Böyle bir penaltıyı vermek futbol ahlakına uymaz. Öyle bir ülkede yaşıyoruz ki dün gece Beşiktaş maçında verilmeyen üç penaltı var. Biri Adana Demirspor, ikisi Beşiktaş. Fakat şu penaltıyla maç bitmemeli. Bunun adı penaltı jokeridir. Allah selamet versin. Kenan Işık da son anda hani dersin ya ben seyirci jokerimi kullanayım veya telefon jokerimi kullanayım.
Evet hocam.
Bunun adı penaltı jokeridir. Ben böyle bir penaltıyı vermem kardeşim.
Penaltımsı diyebilir miyiz hocam bunu?
Penaltımsı falan değil, non penaltı.
<laughs> Hani penaltı?
Şimdi bak yiyelim içelim. Burada Ümit Özat var. Burada Evren Turhan var. Bu şahıslar beni yıllarca, aylarca Ali Koç'un dümen suyuna gidiyor diye suçladılar. Suçladı mı suçlamadı mı Ümit Efendi?
Hiç vallahi suçlamadım.
Rasim suçladı seni.
Sen sen.
Ben hiç suçlamadım.
Ben de ona katıldım.
Yani suçladın. Evren sen.
Yok ben de
Zaman zaman
Konuşsana Evren Bey.
ben de yok ben sus ben şöyle basın sözcüsüyüm dedi
katıldım.
Aynen tamam.
Fenerbahçe'nin. Ben de yeni görevin hayırlı olsun dedim.
Tamam.
Ben bir şey demedim.
Gerek Evren, gerek Ümit beni Fenerbahçe tandanslı, Ali Koç'un basın sözcüsü veya yandaşı gibi suçlamalar bulunurken bu akşam söylüyorum. Fenerbahçe'nin penaltı jokeriyle üç puan kazanmasını kabul etmem mümkün değil.
Hocam, pozisyona penaltı değil diyorsunuz ve penaltı jokerini kullandı diyorsunuz Fenerbahçe ile ilgili.
Efendim. Evet. Evet. Hatta şimdi tweet atıyorum.
Peki. E, Fenerbahçe hocam bugün çok atak oynadı. Çok da etkili oynadı.
Olabilir.
Futbol, futbol adına Fenerbahçe sahada yapılması gereken her şeyi de yaptı.
Olabilir. Gol hariç hepsini yaptı.
Gol hariç her şeyi yaptı.
Karşısında çıkmayan, pasta çıkmaya çalışan, manasız bir takım. Tamam. İyi bir Volkan Babacan. yüzde yüz pozisyonlar fazla olmasa da yüzde doksanlık en az on tane pozisyon var. Bir kırmızı kart var.
İki tane kırmızı kart.
Hayır hayır. İkinciyi son anda sayma. İlk penaltı, ilk kırmızı kart doğru karar. Hiçbir lafım yok.
Evet.
Fakat böyle bir penaltıyla kazanmak içime sığmıyor.
Peki Ümit Hocam, İsmail, İsmail Kartal bu maça büyük eleştiri yağmuru altında başladı. Samsunspor maçındaki değişiklikleri olsun, Dzeko'yu, Tadic'i çıkartıp e, çift forvete dönmemesi. Bu maçtaki değişikliklerini nasıl görüyorsun? Maça etki etti mi sence? Bununla ilgili düşüncelerin nelerdir?
Ya şimdi bak.
Fenerbahçe takımını çalıştırıyorsan eleştiriye açık olacaksın.
Evet.
Doğru mu Evren abi?
Kesin.
Tabii canım, evet. O kesin.
Ama bu eleştirilerden de elin ayağın titremeyecek. Bugün muhtar mı çok eleştiri alır, Cumhurbaşkanı mı çok eleştiri alır? Her makamın, her mevkinin kendine göre bir ağırlığı ve kendine de göre de bir eleştiri dozu vardır. Yani yükseldikçe, makamın mevkin arttıkça eleştiriler sana artar. Ama sen bu eleştirilerden etkilenmeyeceksin. Öyle mi? Siyasi parti liderlerine de Cumhurbaşkanı'na da neler diyorlar?
Tabii.
El ayağı mı titriyor? Görevini mi yapmıyor yani? Ama İsmail Kartal'ın el ayağı titriyor abi. Böyle bir şey olamaz. İlk defa on kişi kalan takıma karşı çift santrafor oynadı. İlk defa ya. altmışta.
altmışta döndü ona da.
altmışta ya. Kazandığı için haklı. Sadece kazandığı için haklı. Sen devreye çift santrafor çıkacaksın ya. Devreye on kişi girmişsin.
Ahmet Hoca'nın tweetini de ekranlara alalım.
Son tweet. Maşallah'la başlayan.
Devreye on kişi girmiş rakip. Değişikliği kafadan yapacaksın. Bugün kazandığın için haklısın. Batshuayi o penaltı kaçırsa kimse Batshuayi o penaltıyı niye kaçırdı demez. Sen devreye niye çift santrafor başlamadın der. Biraz önce hocanın bizim konuşmamız arasındaki o ses tonunda karışıklardan bazı şeyler anlaşılmadı. Ya Fenerbahçe bir altı mı aldı, sekiz mi aldı?
Krunić'le ilgili ne düşünüyorsun sevgili hocam?
Bak bir altı mı aldı, sekiz mi aldı? Fenerbahçe orta sahası Ferdi'den sonra rakip sahaya gitmiyor. Şu oyunda on kişi kalmış bir Başakşehir'e, Ferdi diyorum Fred'den sonra on kişi kalmış Başakşehir'e Fred on kere o ceza sahasına girerdi. on kere girerdi. Cengiz'in dışında efektif oynayan. Ya anlatıyorlar ta, tam geç hafta iyi oynadı. Tamam iyi şeyler yaptı. Bak Tadiç bir sistem oyuncusu. Tadiç Fenerbahçe'nin formasyonun içinde oynayamaz. Kaybolur. Tadiç klasik bir dört üç üç oyuncusu. Tadiç dört iki üç birde varlığıyla yokluğu belli olmaz. Arada bir parlar. Penaltıyı niye Dzeko atmadı?
Bir anda Batshuayi'ye geldi top.
Niye Tadiç atmadı? Fenerbahçe'nin yeri ele avuca sığdıramadığı iki yıldızı üst üste Tadiç sonra Dzeko Antep'te penaltı kaçırdı diye bu ikisi sorumlu kalmıyor. Böyle
Batshuayi kendi aldı.
Sorumluluktan kaçıyorlar.
O penaltıcı değil Batshuayi normalde herhalde.
onu anlatıyorum abi.
Onlardan biliyorsun.
Şimdi niye atmıyorlar? Nasıl lidersiniz siz? Biriniz birinci, biriniz ikinci kaptansınız. Birer penaltı kaçırdın diye topun başına gitmeme lüksün yok.
Mesela Icardi bunu yapıyor. Kaçırsa da atmaya devam ediyor hocam. Sorumluluğunu alıyor. Peki penaltı penaltı pozisyonu ile ilgili ne düşünüyorsun Ümit Hocam?
Penaltı zaten.
Senin e, yorumunu çok merak ediyor Fenerbahçeli e, taraftarlar.
Ben ya şimdi sen de Galatasaraylılar gibi soru sorma. Galatasaraylılar soru sorarken böyle yapıyor. Biz senin dürüstlüğüne güveniyoruz. Biri biz senin dürüstlüğüne, adaletine güveniyoruz dedim. Bil ki Galatasaraylı. Ya pozisyon penaltı değil. Bana göre değil söyleyeyim. Penaltı ise de dışarıda. Ama bu işin uzmanı hoca. Ne diyecek bilemem.
Estağfurullah. Hayır. Bu işin uzmanı kim biliyor musun? Sizsiniz aslında.
Hayır hocam ne alakası var?
Niye? Ha dışarıda içerideyi söyleyebilmek için
Ne demek?
Şunu bilemiyorum hocam şunu.
uzman olmaya gerek yok.
Hocam. Şu hani şurada şu açılıyor mu? Bunu bilemiyorum. Bu kitapta ne yazıyor bu abi?
Şahsi görüşümü söylüyorum. Şu hareket vücudu geliş, genişletmektir.
Evet. Mı daraltmak mıdır?
Volüm arttırmak. Hayır, da, genişletmek.
Hocam farklı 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 bir açıdan geldi pozisyon ekranlarda.
Al işte.
Kardeşim.
Buradan hiçbir şey anlayamazsın abi.
Bu nasıl?
Ben böyle bir penaltıyı vermem kardeşim. Bu kabul edilemez.
Yusuf bir de içeride mi dışarıda mı ona göre bir şey alalım.
O, ona bir şey diyemem. Ona bir şey diyemem. O bir geometri olayıdır.
Hocam hocam eşle.
Hocam bak şimdi birincisi
Top içeride mi dışarıda mı?
Dışarıda.
dışarıda bir.
Hangisi dışarıda?
Pozisyon.
İşte çarptı ayağı, kolu da dışarıda.
Yusuf biraz yaklaştıralım. Biraz yaklaştıralım.
Geri alın ama geri geri.
Biraz yaklaştıralım.
Biz ya sağ ayağı dışarıda, kolu da dışarıda.
Ayağa bakma. Topun temas
Ha, topu da,
Tamam.
ettiği yere bak.
kolu
Sen biraz zoom ver.
Bir dakika abiciğim, hangisinin eline çarpıyor?
dışarıda hocam. En arkadaki olan hocam.
Hocam arka, arkadakinin eline çarpıyor.
Yaklaştırsanız oğlum bana.
Arkadakinin hocam, öndekinin değil.
Çizgiye yakın olan hocam.
Yaklaştır biraz daha. Oğlum yaklaştır.
Ver ver ver. Zoom'u ver Yusuf.
O zaman dağılıyor herhalde.
Ver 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 ver. Biraz sakin.
Bir ara geri al. Biraz geri al.
Ha, biraz
Yok biraz dışarıda
Ver biraz daha ver.
daha
olmayabilir.
Alamıyorsun değil mi?
dışarıda hocam.
Anladığım kadarıyla soldaki çocuğun dirseğine çarpıyor değil mi?
Evet hocam.
Evet.
En az seksen santim dışarıda pozisyon.
Net dışarıda ya.
Pozisyon net dışarıda. Ve hocam hiç VAR'a gidilmedi.
Bak şimdi. Bak. Bir dakika.
VAR'a hiç gidilmedi pozisyonla ilgili.
Şimdi bakın ben az önce Sabah gazetesi yazımı dışarıda içeride bir şey diyemem dedim. Ve fakat bana bu görüntüyü gösterirlerse, çünkü saçından biliyorum. Penaltıyı yaptıran çocuk siyah saçlı soldakiydi. Tamam mı yani? Sola Fenerbahçeli oyuncuya daha yakındı. Top koluna çarptı veya çarpmadıktan sonra top öne doğru geliyor. E koluna çarptıysa en az seksen santim dışarıda. Daha ağırını söylüyorum. Joker falan değil.
Buyurun hocam.
Katliam vardır. Var katliamı vardır.
Hocam kimi evet. Burada katlettiler? Bu maçta kimi katlettiler? Bu maçta katledilen Başakşehir miydi yoksa başka bir takım mıydı?
Tekrar söylüyorum. Tekrar söylüyorum. Türkiye'nin makus talihi. Aman güçlüler bağırmasın. Aman güçlüler çağırmasın. Kardeşler burada da görüldüğü gibi. Bak şimdi herkes ne zannediyor biliyor musun? Benim dost kaç kaç kişi?
Hocam anlık olarak on beş bin kişiyiz. on beş bin hocam.
Buradan on beş bin tane B T V seyircisine söylüyorum. Beni Fener düşman değil, Galatasaray düşman değil. Hiç umurumda değil. Ben inandığımı söylerim. Bir, pozisyon böyle, ben o penaltıyı vermem. Fakat burada görüyoruz ki büyük bir katliam var. Nedir bu katliam? Sportif anlamda.
VAR'ın devreye girmemesi.
Bir dakika, bir dakika. Ya beyler bakın.
Bu net işte hocam bu.
Hocam.
Bakın beyler şunu yapmış.
Hocam kolu bağlı.
Kolu bağlı. Şunu yapsa anlarım. Kolu bağlı. Dirseğine vuruyor top. Güzel. Güzel. Dön şimdi ötekine evladım. Veysi.
Diğer pozisyonu var.
Veysi dön ötekine oğlum.
Çizgiye ver Yusuf.
Şimdi anladığım kadarıyla penaltı. Şimdi bu kötü görüntü. Penaltıyı yapan soldaki siyah saçlı olan. Doğru mu? Ceza alanının dışındaki çocuk.
Daha netini bulmaya çalışalım. Ben de bakıyorum, göndereceğim.
Evladım adam seksen santim dışında.
seksen santim dışında.
Hocam peki içerideki başka bir başka bir açıdan, yine arkadaki açıdan da olsa ee, siz ne düşünüyorsunuz?
Kolu kapalı. Evet.
Oyuncunun iki, iki bacağı da sağ ayağı sağ ayağı sağ ayağı çizgide.
Bacağa bakma. Topun kola, topun vücuda, topun temas noktasına bak. Elini böyle yapmış.
Topun temas noktası, evet.
Elini böyle yapmış. Kolu kapalı. Top burasına çarpıyor. Ben bu penaltıyı vermem. Ümit verir mi bilmem. Evren verir mi bilmem.
Ya hocam şimdi sonuçta el açık olduğunda genelde biliyorsun hani veya şöyle olduğunda şuna çarptığında adam zaten toptan kaçmak için şöyle yapmış.
Evet. Evet.
Buradaki pozisyon hadi buna eline çarptı diye gördü. E pozisyon dışarıda gözüküyor. Yani net yani öyle gözüküyor.
Evet. Bana da dışarıda gözüküyor.
Bu görüntü çok sağlıklı değil.
Bakıyorum.
Yani yayıncı kuruluş verir mi vermez mi? Vermezler gerçi. Onlar hemen o görüntüyü de silerler de. Yani o silinmeden o görüntüyü bulmak lazım.
Verelim verelim.
O. Ha Fenerbahçeliler şimdi diyor ki yani kazandık tamam. Tebrik ediyoruz. Onda bir sıkıntı yok. Ama sen böyle kazanıyorsan bu oyunla bunun ilerisi zaten kötü. Sen bu maçı çok önce bitirmen lazım. İstediğin kadar pozisyona gir. Atacaksın. Biz Galatasaray'ı daha önce niye eleştiriyorduk? Giriyor pozisyonu atamıyor.
Ama kötü oynarken kazanmak da.
Kötü oynuyor. Önemli ama bu geçen haftadan da gelen şey Fenerbahçe bu psikolojiyi kaldıramıyor. Bunun tam eşiğini geçemiyor. Çünkü o paniği gördük. Galatasaray bundan çıkabiliyor. Onun için ama bu, bu dakikada bu son pozisyona kalması bu takımın e, bu maçı çok daha önce bitirmesini gerektiriyor.
Şu an değil.
O kadar kaliteli oyuncun var. Çözemiyorsun. E çözemezsen de işte böyle pozisyonu.
Bir de on kişi rakip.
Bir de on kişi rakip. Ve rakip senin kalene gelmiyor, gelemiyor yani yok. Sen tek kale maç oynuyorsun.
Tek kale oynadı Fenerbahçe resmen.
Ve üretkenliğine baktığında net yüzde yüzde ikinci yarı öyle pozisyonun yok. Dış şutlar var. Bir Cengiz'in bir tane pozisyonu var. Ya biraz da ona bakacaksın. Ha sen dersen ki ha, ben kesin bu kazandık şampiyon olacağız, daha erken. Daha erken ama buradaki kazanmak çok önemli.
Çocuklar dinliyor musunuz? Dinliyor musunuz?
Ya hocam kimi arıyorsun?
Hocam.
İzliyor musunuz? Evet. Hazır mısınız?
Hazırız hocam.
Şimdi uzun yıllar Atina'da futbol oynamış.
Buyurun.
A Y K'da. Sonra İzmir'e yerleşmiş bir arkadaşım. İsmi Fatih. Ne iş yaptığını söyleyemem.
Evet.
Rezillik diyor. Ben çok fikirlerine değer veririm futbol konusunda. Kardeşim böyle bir penaltı var mı? Yapmayın. Yazıklar olsun. Peki soru şu. Bunu Fatih'e de soruyorum.
Evet hocam.
Serhat'a da soruyorum. Yürüyen cinsellik kardeşime de soruyorum. Aynı penaltıyı Başakşehir'e verir misin? doksan artı ikide.
Hocam işte ben de ben de tam size onu soracaktım hocam.
Sana soruyorum beyefendi.
Bu pozisyon aynı şekilde Başakşehirli futbolcu vurmuş olsa, Oosterwolde'nin kolundan dönmüş olsa penaltı verilir miydi, verilmez miydi?
Verilmez. Bunun adı penaltı jokeridir. Ne olduysa Fenerbahçe'nin hakemlerle ve federasyonla ilişkisi. Bak açık konuşayım mı? Fenerbahçe'nin sezon başından geçmiş sezonlar hakemler tarafından anormal bir mağduriyet yaşadığı konusunda hiçbir şeyim yok.
Evet.
Fakat ne olduysa bir Suudi Arabistan skandalı yaşadı. Az kalsın maazallah.
Türkiye Cumhuriyeti, ben devletten gelmiş bir adamım.
Evet.
Suudi Arabistan Krallığı arasında ciddi anlamda diplomatik kriz olacakken Allah razı olsun. Gerek Suudiler, gerek bizim hükümetimiz, Sayın Cumhurbaşkanı falan bu işi izale ettiler, sporda bıraktılar. Zaten öyle de kalmalı.
Evet hocam.
Kim şu haklı bu haklı demiyorum. Ama bu iş kötüsü. O maçlardan sonra Suudi Arabistan döndükten sonra bir göz Fenerbahçe'ye çok tatlı bakmaya başladı. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Şu penaltıyı veriyorsun. <clears throat> Dün gece bir dakika kardeş, Beşiktaş'ta bu ülkenin takımı. Bakın Türk hakemliğine hiç güvenim olmadığını ispat edeyim mi sana?
Buyur hocam.
on gün önce Galatasaray Kayseri maçı dakika yetmiş dokuz. Barış Alper çekiliyor. Haklı bir penaltı veriyor. iki bir kazanıyor. Doğru mu?
Doğru.
Veren hakem Atilla Okşan Karaoğlan.
Okşanan.
Atilla Okşan Karaoğlan. Niye Okşan diyorum? Çünkü okşadılar onu. Daha kötüsü dün Rashica'ya girerken omzundan tutuyor. Hiç tartışmam bile yani. Atilla Okşan Karaoğlan bu penaltıyı vermiyorsa, bugün bir Türk hakemi şu penaltıyı veriyor ise, standartsızlık diyemem buna.
Bu standartsızlık neden hocam?
Standartsızlık söylersen çok büyük kibarlık yapmış olursun. Bu kepazelik, belki, belki bu lafları düzgün konuşmak istiyorum. altmış ikiye girmek istemediğim için altmış iki yirmi ikiye sporda şiddet. Bu kepazelik, çifte standart bunun yanında hafif kaçar. Niye bunlar? Niye? Kime hizmet ediyorsunuz?
Hocam.
Konuşsana.
Hocam peki şunu söylüyorum size. Siz burada Fenerbahçe'yi e, son programlarımızda özellikle basın sözcüsü, basın sözcülüğüne kadar geldiniz.
Bir dakika siz kardeşim bu, bu odada, bu odada, bu stüdyoda utan, utanması gereken üç, bir de bu işler var, dört kişi utanmalı. Beni, bu abinizi, babayı, Ali Koç'un basın sözcüsü, Fenerbahçe'nin aktif, dinamik, heyecanlı savunucusu olarak beni suçladığınız zaman hatırlıyorum, doğru mu Evren?
Evet.
Doğru ama, ama yok yok öyleydi hocam.
Arkanızda, arkasında durun. Ümit sen de konuş.
O zaman görevdeydin ama şimdi yeni ayrıldın.
Yogi.
Dinliyorum.
Dinliyor musun Yogi?
Ge- geçen hafta ayrıldı görevden.
Tekrar söylüyorum. Bu akşam Fenerbahçe penaltı jokeriyle üç puan almıştır.
<laughs>
Belki de bu joker Fenerbahçe'yi şampiyon yapacaktır.
Yok hocam o, o daha çok var.
Ya onlara şimdi
Belki dedim ben, olacak demiyorum.
kötü oynarken kazanmak önemli. Ama buradan hani senin penaltını vermeyeceklerdi, hani seni şampiyon yapmayacaklardı diye de sorar insanlar.
Hmm.
Ne?
Hani bugünkü konuşmadan sonra göreceksiniz ne penaltılarımız verilmeyecek, ne faullerimiz verilmeyecek. Hani bizi şampiyon yapmayacaklar diyordu.
İşte bir yanda verilen penaltı.
Şimdi bakın. Ali Koç denen bir şahıs var.
Hayatımda iki defa karşılaştım. Hiç telefonla konuşmadım. Bir kere benim programıma geldi. Bundan bir de on sene önce bir yerde görüştüm.
Orada da zaten körler sağırlar birbirine ağırlar yaptınız gönderdiniz.
İşte hazır mısınız? Tamam. Biz, tamam.
Ha.
Ümit'in suçlaması şu. Biz Ali Koç'un yalağı gibi bir suçladın, doğru mu?
Diyor ben öyle bir şey suçlama yapmadım.
Yani kibarını söyle.
Rasim yaptı, senin arkadaş, program arkadaşın yaptı. Ben yapmadım öyle bir şey.
Peki, devam ediyorum.
Ama programda yani sen de öyleydin yani. Çok fazla bir şey demedin yani.
Ben, ben elime gelen adamı ezmem.
O zaman çağırma kardeşim, misafir orası orası ev değil.
Evet.
Orası stüdyo. Eleştirmeyeceksen çağırma. O yokken çatır çatır adamın yüzüne her şeyi söylüyorsunuz.
Müsaade değil.
Stüdyoya geldi mi kuzu kuzu me.
Belki de, belki de yogi mogi diyorum ama. Ayıdır mayıdır ama iyi insandır.
Kuzu kuzu me. Pırasaya gelince katır kutur, sapına gelince me.
Hayır. Haklı, haklı.
Bu adam buraya geldi mi?
Haksız diyemem. He.
Bugün kanalda söylediklerini yüzüne söyleyeceksiniz.
Kahven nerede oğlum? Ha. Bitti mi?
Adama diyorsun ki Alex Fenerbahçe'de hoca olur mu? Sana dönüyor ukala bir şekilde. Böyle yapıyor bak aynen böyle. E, o kalibreye gelirse olur. Bir taneniz de diyemiyorsun Tahir Karapınar o kalibreye geldi mi? E, Tahir Karapınar o kalibreye geldiyse Alex zaten o kalibrededir diye adama diyemiyorsunuz. Niye? Misafir diye.
Ben hiç kıvırmam.
Ne anladım bu işten?
Ben hiç kıvırmam. Ümit'in haklı olduğu çok nokta var.
Evet.
Ha, onun benim de haklı olduğum bazı manevi o, ama haklı ol.
Var.
Ben başkaları gibi kıvırmam. Sen ben, ben hiç hatam neyse tamam.
Ben sana, benim nazım sana geçtiği için sana söylüyorum.
Evlat.
Diğerleri beni ilgilendirmez abi.
Bir yayıncılık yapıldı. Kim getirdi? Ama şunu söylüyorum. Ne zaman ki Ali Koç Suudi Arabistan'dan döndü. Ne zaman ki Ali Koç bu şartlar devam ettikçe bizi şampiyon yapmayacaklar dedi. Devran döndü. Bunu rahatlıkla nasıl döndü bilmiyorum. Bakın Türkiye bizim gibi ülkelerde, üçüncü dünya ülkelerinde, çok kozmopolit ülkelerde perde arkasında çok işler yapılır. Biz bakma ben safım, naifim, altmış yaşına kadar da ben düzeni, alemi, en azından bizim hakemlik yaptığımız zamanlarda hata yapardık ama herze yapmazdık, entrika yapmazdık. Ne zaman ki üç dört hafta önce Ali Koç Suudi Arabistan'da döndü. Şimdi bütün puzzle'ın parçalarını koyuyorum. Bunu bana Soner öğretti. Amasyalı bir evladım vardır. Bir, Suudi Arabistan'dan dönüldü. İki, Ali Koç basın toplantısı yaptı. Üç, basın toplantısı bizi bir daha Fener ben olduğum sürece şampiyon yapmayacaklar dedi ve başkanlığı bırakacağım dedi. Bunlar çok bunlar çok diplomatik mesajlar.
Bırakabilirim dedi.
Mesaj yerine ulaştı mı hocam?
Gizli. Vallahi şimdi bak görüyoruz.
Ya şampiyon yapın bırakacağım diyor işte.
Bak görüyoruz. Hadi bakalım. Hadi.
Şam, Kenan biraz daha geri kayar mısın Kenan?
Bu nasıl penaltı? altı ay önce olsa bu penaltı verilmez.
Şampiyon yapın bırakacağım diyor kardeşim adam.
Hocam altı ayı bırakın. iki hafta önce olsa verilir miydi?
Suudi Arabistan.
Fenerbahçe.
Bakın tekrar söylüyorum. Dünya tarihi nasıl başlar? Milattan önce, milattan sonra.
Bak şimdi bir de
Şu anda biz milattan sonra iki bin yirmi dörtteyiz. Doğru mu?
Evet.
Ben milattan sonra bin dokuz yüz altmış ikide doğdum. Evrensel yetmiş yedi mi? dört.
şimdi bir de şey çıkmış.
yetmiş dörtte doğdu. Şimdi kardeşim milat Türk futbolunda Fener Galatasaray kavgasını kaç kişi izliyor?
Hocam anlık olarak on beş bin kişiyiz.
Devam ediyorum.
Buyurun.
Galatasaray Fenerbahçe şampiyonluk yarışındaki milat Ne Fred'in sakatlanmasıdır, ne Samsun maçıdır, ne başka bir şey. Milat, Suudi Arabistan dönüşü Ali Koç'un konuşmalarıdır.
Bir de bir dümen çıkmış. Bunu kimse Aziz Yıldırım zamanında söylemiyordu. Her şey bir gün sonra eskidir. Yani yarın için bugün eski olacak.
Evet.
Öbürsü gün için yarın eski olacak. Aziz Yıldırım zamanında kimse konuşmuyordu kardeşim şunları. Eski futbolcu bir dümen tutturmuşlar. Bizim sizin düşmanınız bunu Galatasaray'a değil eski topçular. Ben de diyorum ki sizin düşmanınız eski topçular değil, yalakalık yapanlar. Anladınız mı? Ben de diyorum ki sizin düşmanınız üç Temmuz'da şike yaptı deyip üç Temmuz'da şike yaptı deyip salonu beraber paylaştıran başkanınız size üç Temmuz'da şike yaptı diyen Bahçeşehir Spor Kulübü'nün başkanıyla basket salonunu ortak paylaştıran başkanınız. Ya da ben bir şey demedim size, gidip de Fener'imden forma almayın, maçlara gitmeyin falan demedim ben size. Bırakın bu işleri.
Ya bırak sen kendini döndürmesin.
Hayır, hayır.
Ya sana ne?
Hayır, eski futbolcular falan konuşurlar ya böyle.
Hesap mı vereceğim sana? Evet. Böyle diyeceksin bak.
Şimdi eleştirmeyecek miyiz? Penaltı değil.
Kardeş bir dakika ya. Eski futbolcuları iyi. Ben inandırımı söyleyeyim. Niye kazıyorsunuz abi? Kimseyi kazımayın ya.
Hocam şu anda trend topik olmuşsunuz.
Kim?
Siz.
Nerede?
Yaptığınız açıklamalar neticesinde hocam. Trend topik olmuşsunuz.
Tekrar söylüyorum. Hiç bana kızmasın. Ben hasbelkader yirmi yirmi beş sene Ümit'in de maçını yönettim. Evren'imin de maçını yönettim. Hakan Şükür'ün de, Milletvekili Alpay'ın da, Aykut'un da, Oğuz'un da maçını yönettim. Ben bu penaltıyı vermem. Bu penaltıyı veren adamı da sevmem. Ne olursam olayım. İster Trent Tepik olayım, ister başka Bokbik olayım. Ben vermem bu penaltıyı.
Şimdi mesela şunu soralım. Şu da bir gerçek. Yani şimdi Evren abi burada diye söylemiyorum. Rasim gibi görüyorum. Çünkü Evren abiyle biz daha çok teknik taktik konuşuyoruz.
Evet.
Galatasaraylılar bu penaltı kendi lehine olsa penaltı değil diyecek mi? Demeyecekler.
Demeyecek.
Bak.
Öyle de bir durum var.
Anladın mı? Bir de böyle bir durum var.
Kime göre, neye göre?
Heh. Anladın mı? Ama baktığın zaman penaltı değil kardeşim. Penaltıysa bile dışarıda.
Hiç VAR'a gidilmemesiyle ilgili ne düşünüyorsunuz hocam?
Ben yapamam abi. Körü körüne yanlış savunamam ben ya.
Yok bence e, orada bir orada bir kola çarpma var ama dışarı dışarıda olabilir hocam pozisyon.
Evren sen ne diyorsun? Lafım yok.
Ben ona ama işte onu onu
Hayır, kola, her kola çarpma penaltı diyemeyiz.
Ya Evren abi bak şu değil.
değerlendirmede
Şu var. Bir kapanma var.
var
Bilmiyorum.
Kapanma var.
var hocam da işte
Kol kapalı ama şöyle de bir açılma da var.
ama pozisyon dışarıda gözüküyor.
Ya bir dakika, bir dakika beyler. O top adamın dirseğine çarpmasa nereye çarpacak?
Şurasına.
Yan tarafına.
Koltuk altı diyelim.
Evet.
Şurayı diyebilir miyiz?
Tabii koltuk altına hocam. Evet.
Kaldır Evren'im. Şuraya çarpacak mı top?
Evet.
Evet.
Tabii oraya çarpacak.
Bir de yapmayın beyler.
Zaten kaçıyor yana zaten.
Yapmayın. Yapmayın.
Yani onu eli açık değil, şöyle de değil ama pozisyon hadi hadi çarptı diyelim dışarıda. Öyle gözüküyor yani ama görüntüler de net değil.
Yani bununla ilgili hiç VAR'a gidilmedi.
Ya maçı buraya kalması. Bak şimdi bak çok takılıyorsunuz abi.
Bak şunu Evren abi özür dilerim. Şunu konuşmanın hiç anlamı yok.
Ha.
Bir defa Başakşehir kulübü, Başakşehir takımı oyunu kazanmak için oyundan puanı
Hiç, hiç, hiç.
Hiçbir şey yok.
yani ben Samsun kadar mücadele etmediler.
Hiçbir şey yok.
Kesinlikle.
Yani ya bir şey söyleyeyim mi? Fenerbahçe değil, Fenerbahçe ve Galatasaray'a pasla çıkan kaleci de pasla çıkan hoca da bana göre kendini sorgulamalı.
Geçmiş olsun. Yok niye öyle oynuyorlar?
Bak Fenerbahçe'ye de Galatasaray'a da.
Nedir abi bu? Aynısı doğru söylüyor.
İkisine de.
Aptallık ya. Yani ben ben büyük takım abi gerek yok.
Nasıl oynamalar lazım peki hocam?
Kaleden uzaklaştıracaksın.
Pasta çıkamaz. Kaleden uzak.
Ne kadar uzak oynarsan, ne kadar uzak tutarsan o kadar iyidir.
Özel
Yoracaksın. O götüreceksin, getireceksin, götüreceksin, getireceksin.
Volkan Babacan maç boyunca hep kısa paslar attı
Korner dire babacım sen Pique
Abi.
sağa sola doğru.
değilsin. Öbürü Puyol değil. Ön liberon Xavi değil.
Ayı söyle. on beş, on dört.
Sağ bekin Dani Alves değil.
on beş.
Sol bekin Jordi Alba değil.
İyi mi?
Ortada Messi'nin yok ki. Korner direğe ne kadar oyunu genişletip de oradan pasla başla. Böyle bir oyun anlayışı olabilir mi? Bunu üçüncü takımına yapsan bile üç kere yapsan birinde topu kaptırırsın.
Yusuf bir de Batshuayi'ye yapılan
Böyle bir şey olabilir mi ya?
Abi bak ne yapacaksın?
pozisyon var. Ona da bakalım.
Uzun vur, dönen top almaya çalış.
Batshuayi'ye yapılan bir penaltı pozisyonu
Onu
Alırsın alamazsın. En
var galiba.
anlatıyorum
Ona da
azından kaleden
abi.
bakalım.
uzakta kaptırırsın.
Ona da penaltı değil mi?
Tabii canım.
En az ben sana söyleyeyim sekiz
Soralım hocaya.
Hayır bu Galatasaray'a karşı da böyle.
tane top kaptırdılar. on tane. Öyle. Ya bunu bir teknik adam bunlara çıkıyorsan kazanma şansı yok. Yine burada on kişi iyi getirdi Başakşehir. Burada Fenerbahçe he, Fenerbahçe'nin beceriksizliği.
Başakşehir iyi getirmedi. Fenerbahçe beceriksizlik.
Ama bak bu bu oyun bu şey bak bu kaygı var Fenerbahçe'de. Bir şey var. Bir orada bir panik var. Bu şampiyonluğu getirmez. Galatasaraylar ondan rahat. Ben ondan rahat. Bu bu tedirginlikle olamazsın şampiyon.
Bak mesela bir şey daha söyleyelim.
Olamaz.
Şu top geçse, gol olsa bu gol offside.
Niye?
Batshuayi'den dolayı.
Çünkü bak Batshuayi Antep maçında Batshuayi'nin kalecinin önünü bozduğunu düşünüyorlardı ya.
E, oğlum öyle olsa
Orada Batshuayi offside değildi.
Ama mesafe uzak.
Ama bu top hayır, uzak değil. Mesela diyelim ki çok yakından gitti.
Ha yakın olsa. Ha.
olmaz Ümit.
Yine
Hayır hayır hocam.
Bir dakika oğlum, Batshuayi en az kaleye sekiz metre uzakta.
Tamam hayır. Ya top fasolu gidiyor ya, demem şu ki. Top Batshuayi'nin çok yakınından geçse ya olur mu hocam?
Fark etmez. Olmaz oğlum Ümit.
Kale
Evladım olmaz. Bak tekrar söylüyorum. Top Başakşehirli oyuncuya çarpması. Ama falsolu ama falsosuz.
çarpmayacak. Batshuayi'nin burnunun ucundan geçecek.
Bir dakika. Batshuayi'ye temas etmediği sürece gol goldür.
Ya hocam kalecinin
Ama görüş açısını kapatırsa hocam kalecinin.
Ay burada sekiz metreden görüş açısı diye bir şey söz konusu olamaz.
ya hocam bu top zaten
Şimdi bak
Tabii alt basın ötesinde.
Batshuayi'nin önünden geçerse kaleci de onun hizasında demektir.
evladım Ümit olmaz evladım.
Ortada demektir.
sekiz metre ancak çarpması lazım Batshuayi offside olarak. Şimdi bunu tartışmayalım. Fakat şu var. Beni üzen şu. Bu dakikadan itibaren Ali Koç hakem hakem demeyecek.
Diyemez ki.
Ne demesi lazım hocam?
Allah, Allah razı olsun hakemler diyecek. Hatta ben Ali Koç'tan şunu bekliyorum. Yarın basın toplantısı yapsın. Hakemlere çok teşekkür ederim. Diskutable ya da tartışılır pozisyonlarda ya da diğer deyimle gri pozisyonlarda bizim lehimize hakem takdir haklarını kullanan hakemlerimize minnettarız demesi lazım.
Evet. Hocam penaltıdan önceki pozisyonda yaklaşık dört dakika beş dakika önce yine aynı şekilde Batshuayi'ye yapılan bir pozisyon var.
Biliyorum Batshuayi'nin pozisyonu.
Bu da Fenerbahçe taraftarı penaltı olduğunu düşünüyor.
Şimdi burada ben bu pozisyonu penaltı vermem. Şurada ne tartışılır?
<laughs> Stoper
Siyahi Başakşehirli oyuncunun yere düşerken top eline çarpıyor. Ona da penaltı vermem.
Şimdi bak burada bir şey.
Bak hocam orada da ben sana katılmıyorum.
Hadi böyle penaltı olmaz.
Yerdeyken o top penaltı hocam.
Oğlum yere düşüyor çocuk.
Tamam bak. Şöyle düşüyor ve topu durduruyor.
Şey,
Bildiğin durduruyor hocam.
ama şey elini koyuyor ya, sabit elini koyduğu için olmuyor.
Ümit'im, Ümit'im bak.
Sabit elini koyuyor abi.
Beyler, beyler FIFA'nın kararı. Bir
Evet.
Ya yemişim bir altı tane, altı tane <laughs> adam gelmiş, İFABA kitaplar yazmış, kuralı, kuralı yazmış.
oyuncu yere, yere ya tamam.
Onlara göre hareket ediyoruz. Böyle bir şey var mı ya?
Lan oğlum Yogi benim fikirlerime değer veriyorsan dinle ya da kendin konuş. Yogi.
Mantıksız abi, sen de onlar gibi aynısın.
Neyin var? Oğlum sen yıllarca yere düştün.
Kural.
Yere düşerken poponun üstüne mi oturuyorsun? Elini kullanıyordun, doğru mu?
Tamam.
Atladın, kayarak girdin, elini yere koydun. O an top eline çarpması penaltı bu. Olmaz Ümit'im, olmaz yavrum.
Hocam topu resmen kesiyor ya. Sana bir soru. Kaleci şöyle topu aldığı zaman mesela değil mi?
Olmaz.
Alıyor.
Ee, ee.
Bu elini var niye kullanmak için? Burada da resmen kullanıyor hocam yani düşüşüne bakmaz ki. Ha hareketten önce faul var dersen bir şey demem.
Evladım şu var. Ha ona demiyor, faul yok. Ama yere düşerken elini yere temas ettirirken te ele temaslarda penaltı verilmesin diyor. Aslında futbolun düz mantığına bakıldığında da vermemek lazım. Şimdi fut- çok basit incelemek lazım hayatı. Bir adam şut çekilirken şöyle yapıp da top buraya çarpıyorsa bunun ne manası var?
Normal penaltı pozisyonu verelim Yusuf.
Efendim?
Penaltı pozisyonunu ekrana getirelim dedim de hocam.
A
Siz sorunuzu lütfen tekrardan tekrarlayın hocam.
Hangi sorun oğlum?
Demin sormuş olduğunuz soruyu.
Hangi soruyu?
Kaldırdığında buraya değdiğinde penaltı olup olmayacağını söylüyor.
Ya çocuğum bak adam böyle yapmış. Kol şöyle falan değil.
Evet.
Böyle yapmış. Bu top buraya çarpmasa nereye çarpacak?
Evet.
Buraya çarpacak.
Hocam göğsünüze çarpar.
Tamam.
Şöyle yapsa, şöyle yapsa, şöyle yapsa anlarım.
Oraya geldi zaten. Kapanıyor.
Vücut tam genişletilmiyor.
Vücutta bütünlük var mı hocam? Kol ve vücut bütünlüğü kombinasyonu sağlanmış mı burada?
E var. Bir dakika şöyle sorayım sana. Top buraya çarpmasa.
Abi el açılmıyor ya.
Bir dakika, top buraya çarpmasa neresine çarpacak?
Yan tarafına, göğsünün e, altına.
Kaldır babacığım. Buna toraks denir. Göğüs. Göğüsün şurasına çarpacak. Bu kadar basit.
Evet.
Bak Evren abi de gösterdim. Bu kadar basit.
Yani bundan dolayı hocam siz pozisyon penaltı değil diyorsunuz.
Ya bir dakika şimdi açık konuşayım kardeşim.
Hatta pozisyon dışarıda diyorsunuz hatta.
Kardeşim dışarıda olup olmadığını bilmiyorum. Tartışırım çünkü ikinci adammış o. Fakat şunu söylüyorum. Dakika doksan artı iki. Fenerbahçe böyle bir penaltıyla maç kaybederse ne diyorsa şu anda da ben onu söylüyorum.